Nasıl geri geleceksin Ömer? Niye hissetmiyorum seni? Niye hatırlamıyorum kendimi? Çık oradan! Bitirdim diyorum, çık artık oradan, çık! Çık! Çık, kendimi geri istiyorum, çık! en yükseğinden şöyle baksam manzarama Gözlerini alamazdın, gözlerini alırdılar Mazi bazen mavi, bazen haki, bazen zifir Ve mazidekiler bazen şeker, bazen zehir Karanlığa yanaşır aydınlık Limana yanaştığı gibi geminin Güzellik arayışında çirkin içinde çok kişi var Terk etmedin Yapamasam da olsaydı en azından sarf etmiştim Kaç kendinden Yarış mesafelerle Ya da korkma seni kurtar Savaş süvarilerle Bak ben kopardım güneşten parçalar Ellerimle fırlattım onun Kardan adamlarına var gücümle Eksik kalan şiirlerini Topluyorum bugünlerde Ömrümün ve çıplak Hayatlarımın izleri asfaltta iki kişilik gen teke düştüm hayatta Ama duble söyledim Rakımı masama inatla Uçur beni Sakladım benim için beni bana hatırlatır zor zamanda beni bana diye sakladım benim için beni bana hatırlatır zor zamanda beni bana diye keşke çıkarabilsen be Kamil. Keşke Yeter artık istemiyorum Kaç kere kırılır ulan bir kalp Yaşıyor gibi yapıp aralarında ölü de gezdim ama Üzerimden düşen ölü toprağımın tozunu tekmeledim sonra Sonra Nefes kadar hafifledim İyi güzel hafifken her şey ağırlaştı hiddetim Yerle gök arasında ortaya bakarken Gözüm tam o anda içime oturur öküzüm Zaman belli zaman gelip yanaklarımdan makas alır Gözümün önüne düşer dün ve bugün parçalanır Gözümün önünde Ah be hayat bir kez de bir dediğimi kilettirme istemiyorum ışık derme onun mangalında pişirtirme Işıktır yuttu gece kalem uyandı gece gece Yarınlarımın cümlelerini kuruyorum şu an ecece Ben mırıldanan adam odam Sanki okyanusun ortasında ıssız adam Uçur beni rüzgar, rüzgar. Bata. Bu kaçıncı ihtar Hayatın iki dudasından yüzüme doğru Eu sou